Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle softbox ışık sistemini yapmaya çalışacağım. Sizlere de kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi birkaç çeşit ben de video izledim. Onlardan esinlenerek yapıyorum zaten. Şimdi şöyle bir 4 tane şu ebatta karton kestim. Kartonları marketten aldım. Büyük kalın kartonlar ama ince değil. Kalın kartonlardan aldım. Ve şöyle göstereyim. 22,5'a 30 santim dik açıyla 4 tane böyle bir parça kestim. Ve bunları alüminyum folyo ile kapladım. Daha sonra köşeleri tahriş olmasın diye koli bantıyla geçtim. 4 tane bundan. Daha sonra bir kare parça 22,5 gene hemen şuradaki parçamızın genişliği kadar, siz ne kadar yapacaksınız? Benimki 22,5'tu. Bunu da 22,5 santim genişliğinde bir kare parça kestim ve ortasını ışığı koyacağım bir yoğurt kabıdır bu. Yoğurt kabını da hemen şöyle duyumun geçeceği yerden deldim. Güzelce folyoladım ve dış kısmını bantladım. Bakın dış kısmını bantladım. İçine zaten el sürülmeyeceği için orada sıkıntı yok. Deforme olmasın diye dış yüzeyini kapladım. Daha sonra bunun ortasında bakın tam bunun geçeceği kadar bir yuvarlağı çizdim ve bunu buraya monte edeceğim. En sonda ön yüzünü ışık daha çok dağılmasın diye şöyle aydınger kağıdı ya da pişirme kağıdını da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir priz ve duyudan oluşan bir böyle bir kablo yaptırdım elektrikçiye. Şimdi bütün iş bu. Bir de böyle bir lamba aldım. Ben biraz büyük bir lamba aldım. Ama siz şöyle göstereyim, benim aldığım lamba bu. Bir yıl garantili. Böyle bir lamba aldım. Bunu 50 liraya aldım arkadaşlar. Bu kabloyu sanırım 12-13 liraya yaptırdım. Diğer malzemeler zaten folyo evde vardı. Kartonlar da bedava. Baktım bunların fiyatlarına 1,5, 2, 3 bayağı gidiyor bu ışıklar. Pahalı. Evde kendimiz yapabiliriz diye düşündüm ve koyuldum işe. Şimdi ben ilk önce bu ikisini birbirine yapıştıracağım. Daha sonra da bakın şu şekilde koyarak böyle bunları yapıştıracağım. Hadi bakalım şimdi yapıştırma işine geçelim. Şöyle koyalım.
İftardan sonra çayımızı aldık. Şimdi bakın, tam şuraya gelecek şekilde bunu yapıştıracağım. Ben yapıştırıcı olarak şöyle mi kesmişim mi? Ben yapıştırıcı olarak benim olmazsa olmazım, evdekiler benimle dalga geçiyor ama silikon tabancası. Şöyle kenarlarına bakın. Yoğurt kabının şu kenar kısımlarına gelecek şekilde silikonumu sıkıyorum. Yapıştırdık. Bakın şöyle bir görüntü oldu. Bunu ben dilerseniz şimdi bu böyle elde tutulabilir. Dilerseniz şuradan da böyle bir şey açıp nasıl boru, bu kalın elektrik boruları var. Onlarla birlikte tripodunuza bunu bağlayabilirsiniz de. Öyle bir şey de yapabilirsiniz. Ama benim yedek tripodum yok. Bir tane var. Onu da video çekmek için kullanıyorum. O yüzden şunu şimdilik bu kadar yapıyorum. Daha sonra buraya bir tripod yeri de açılabilir. Evet, şimdi hemen duyumu takayım. Aslında gerek yok. En son da takabilirim. Sorun olmaz. Önünü kapatmadan önce takarım. Evet arkadaşlar, pek yukarıya kaldırmışım, görünmemiş ama şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kestiğim parçayı silikonla bu şekilde buraya yapıştırdım. Bakın görüntüsü böyle. Daha sonra buradan bir boru, bu kalın borular var, elektrik sert böyle yuvarlak büyük. O borularla tripodunuza böyle ayakta yapabilirsiniz. Şimdi bunları yapıştırdık. Sıra şöyle bunları yapıştırmaya geldi. Bakalım. Aslında ilk önce bunları birbirlerine yapıştırsam şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Böyle daha kolay olacak gibi geldi bana. Deneyelim. Bantın ucunu bulabilirsem tabii. Her şeyi yapacağız. Şimdi şöyle şuradan tutturalım. Bunu. Şöyle denk getirelim uçlarına. Evet.
Şöyle bir bantladım. Zaten işte böyle bir şey olacak. Şuradan da keseyim. Böyle bantlıyorum ki tam düzgün bir kaymadan bir yapıştırma sağlayabilelim. Daha sonra bunları birbirine zaten güzelce yapıştırırız. Şimdi diğer iki tanesini yapıştıralım. Bakalım. Şimdi bu şekilde açtık. Bakın kocaman bir şey oldu. Kadraja sığıyor mu bilmiyorum ama böyle büyükçe bir şey oldu. Şimdi şuradaki fazlalıkları bir yere indireyim. Evet. Şimdi bakalım. Bunu da tam olarak buraya yapıştıracağız. Bakın. Şimdiden <laughs> bence böyle bir uzay mekiği havasında ama bence gayet de güzel bir şey oldu. Şimdi ben şu koli bantlarını bu şekilde biraz daha artık sağlamlaştırabilirim.
Evet. Şimdi bakın bu şekilde yapıştırdım. Şimdi bunu içini de bakın oynuyorum. İçini de bir güzel şöyle buralarından silikonla sıkıp sağlamlaştıracağım. Şöyle şuralarını da. Şimdi bir de bakalım iç kısmına bir bant daha çekeceğim. Bir de iç kısmından bantlayacağım. Şu şekilde. Şimdi hemen dış plakasını takmaya geldi sıra. Şimdi bunu buraya monte edeceğiz. Bakın bu şekilde buraya monte edeceğiz. Şöyle, böyle daha iyi. Şimdi hemen bu kenarlarından silikonla bunu buraya yapıştıracağım.
Şimdi hemen şöyle bir çevirelim duyumuzu. Buraya takacağız şu an. İlk önce şuradan geçirelim. Evet. Daha sonra böyle buradan alıyoruz. Sonuna kadar geldim. Şöyle şu kadar yeterli olacak. Buraya silikon sıkacağım ve buraya o şekilde yapıştıracağım arkadaşlar. Silikonla şöyle burayı tutacak. Silikonla yapıştıracağım şimdi burayı. Silikon kablosuz takalım. Şimdi bolca buraya silikonu sıkıyorum. Evet. Bu şekilde silikonladım. Oradan artık çıkmaz. Biraz da şöyle şurayı sıkayım. Evet. Böyle biraz bekleyelim. Çabucak donacaktır zaten. Şöyle bekleyelim. Güzelce donsun. Bu işte bu kadar. Şimdi şöyle son kez şunun kenarlarını bu şekilde bir bantla temiz geçeceğim.
Kaldırmayayım, kocaman bir şey oldu. Benim böyle büyük bir şeye ihtiyacım var. Çünkü benim geniş videolar çekiyorum. Mutfakta olsun, işte farklı alanlarda olsun. Aynı zamanda fotoğraf çekimi için de kullanacağım. Video çekimi için de kullanacağım. İnşallah bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Evet. Softbox'ımız hazır arkadaşlar. Siz dilerseniz bunun dış kısmını sprey boyalarla boyayarak daha güzel böyle karanlık bir siyah boyaya boyarsanız karanlık bir görüntü elde edebilirsiniz. Bakın bu şekilde kocaman bir softbox elde ettik. Şimdi ışığımızı buraya takacağız. Evet, şimdi ışığımızı takalım. Evet. Şimdi prize takma işi kaldı. Bunun için bir kobay kullanacağım. Sevgili eşimi çağırıyorum. İşte görüyorsunuz çalışıyor. Evet. Tamam, şimdi çıkart.
Tamam, tamam.
Evet, şimdi ışığımızın yandığından da emin olduğumuza göre hemen bu yüzeyi bu şekilde kağıtla kapatacağız. Şimdi şöyle ben ölçeyim. Ona göre keseceğim. Şu şekilde yetecektir. Bu da bunları buraya güzelce yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, softbox'ımız bitti. Bu şekilde yaptık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir şey oldu. Kablosu da var. Böyle koyarak ışığı ya da böyle yukarıya koyarak da kullanılabilir. Şimdi test edelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş.
Şimdi bakın bu köşeyi normal kameramla, fotoğraf kameramla çekiyorum ve balkonun ışığıyla. Şimdi bir de softbox'ımıza deneyelim. Bakın arkadaşlar, bu da softbox'ımın ışığıyla çektiğim görüntü. Evet arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı, mutlu kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.